Etrafında kümelenmeye hazır bulunuyordu. Ama siz onları söküp kendi değerlerinden uzaklaştırınca değer aramaya kalkarlar bu defa. Ve bu şaşkınlıkla kah sağa toz, kah sola toz, sarhoş gibi toslar dururlar. İkna edilmeli, hekimler de oraya gönderilmeli, gitsin vazife yapsınlar, o bölge boş bırakılmamalı ve onlara bu mevzuda mahrumiyet adına hiçbir şey söylettirilmemeli. Allah aşkına insafla düşünün, insafla konuşun. Neyiniz eksik size? Şu son zamanlarda kurcalayanların, kurcalananların arkasında da esasen dış güçler vardır. Ve bir de onların uzantıları olan Türkiye'nin içinde problem çıkarmak isteyenler vardır. Sürekli problemlerde avantaj arayanlar vardır. Problemi avantaj haline getiren, getirmek isteyen insanlar vardır. Onlardır kargaşadan medet uman. Onlardır her şeylerini tahribe bina eden. E bir de bu türlü durumlar varsa şayet, onların da canları sıkılır, nihayet onlar da insandır. Onlar da feverana gelirler. Şimdi birileri tarafından suni olarak meydana getirilen bazı noktalara varmak için, millete bazı şeyleri dayatmak için, başkalarını ezmek için orada hadise çıkaranlar, bu defa hiç farkına varmadan bir yönüyle belki oradaki şeyi ateşlemiş, tetiklemiş olurlar. Sonra da problem altından kalkılmaz hale gelir. Ve yeniden dünya kadar insan ölür. Dünya kadar insan gözyaşına ve kana boğulur. Hafizan Allah. Buna fırsat vermemek için bence orası burası ayrı gayrısı yoktur bu meselenin. Herkes her yerde gidip vazife yapmalı. Kimi nereye tayin ediyorlarsa oraya gitmelidir. Ben doktor olsaydım gider miydim? Giderdim gibi geliyor. Çünkü devlet nereye gönderdiyse gittim ben. Hiç itiraz etmedim. Tasarruflarına itiraz şerhi koymadım. Madem benim milletimin seçtiği, intihap ettiği bir devlettir bu. Ona karşı yapılması gerekli olan şeyleri ben yapmasam, halkın kürsülerde dinlediği adam, minberlerde dinlediği adam yapmasa, başkası yapmaz ki. Tabiplik, arz ettiğim gibi Allah'a inanıyorsa insanı amudi olarak Allah'a yükselten, vilayet mertebesine yükselten bir şeydir. Nasıl hadis-i şerifte sınırda, hudutta, düşman karşısında, yani korkutacak faktörlerin bulunduğu bir yerde nöbet bekleme, bir saati bir sene ibadete mukabil tutulmuş. Demek ki bir sene nöbet tutan bir insan, bilmem, işte üç yüz altmış beş sene ibadet yapmış bir insan yaşamaz ki o kadar. Fakat o kadar yaşamış gibi sevap kazanır.
Aynen öyle de bazı meslekler var bunlar. İnsanlık yararına olduğundan dolayı bunlar insanı amudi olarak yükseltir. Fakat onun bir avantajlı yanı da şudur. Şimdi ister siz o yüce mefkurenizi, idealinizi anlatma, kendi milletinizi sevdirme, kendi kültürünüzü, tarihi miraslarınızı onlara benimsetme, onlarda tarih şuuru geliştirme, ister bu zaviyeden bakın mesele, isterse inandığınız şeyleri onlara duyurma şeklinde bakın. İsterse ülkenin bir yerinden kalkmış başka bir yerine sırf hizmet mülazasıyla gitmiş. Bu ülkenin iki farklı yerini birbiriyle uzlaştırma, barıştırma, bunların hepsi çok güzel şeyler. Şimdi adamın yarasını pansuman yapıyorsun veya bir iğne vuruyorsun, ağrısını dindiriyorsun. Tam sana medyuniyet hissettiği bir anda sen aynı zamanda duygularını da enjekte ediyorsun. Bakın ben İzmir'in göbeğinden kalktım geldim ve hiçbir sevdam yok. Vatanın bir parçası olan, şu isim vermiyorum, Güneydoğu'daki şu kasabanın dağın başındaki şu köyünde ağrıyla, ızdırapla kıvranan bir insanın ızdırabını dindirmek için geldim. Ve gönlüm sizinle beraber. Şimdi bu öyle fethedici bir şey olur ki, onu kendinize öyle bir bağlarsınız ki, elli bin tane şeytan çıksa, dahili ve harici, onun eline ölüm silahlarını verse, onu değişik canavarlıklara ise Allah'ın izniyle sizden koparamaz. Siz sevdirirsiniz ona, bulunduğunuz yeri sevdirirsiniz. Siz ona mefkurenizi sevdirirsiniz. Siz ona tarihi tevarüslerinizi sevdirirsiniz. Siz onda tarih şuuru geliştirirsiniz. Siz bir milletin fertleri olduğu duygusunu ona duyurursunuz. Ve yeni bir parça kazanırsınız. Hatta orada düşüncenizin, duygunuzun müdafiisini oluşturursunuz. Vekiliniz olur orada sizin. Füzuli vekiliniz. Size, sizin dünyanıza, sizin bulunduğunuz yere, temsil ettiğiniz mefkureye bir çatlak ses yükseldiği zaman o kollarını makas gibi açar, hayır der, yanlışsınız. Kanaat önderlerinin günümüzde gürül gürül konuştukları gibi konuşurlar. Şimdi bu öyle bir vazife ki, tüm başkasının yapacağı şey değil bu yani. Bir hekim yapabilir bunu. Bir kadının işte doğumu yani işte o acıdan, o sancıdan kurtarırsınız. Ve aynı zamanda onun gönlünü kazanırsınız. Yani bir taraftan yavrusunu göğsüne basarken aynı zamanda bir kardeş gibi sizle bağına basar. Bu ne hekimdi der. Bunlar önemli şeyler. Diğer alanları da düşünebilirsiniz. Gitsin bir asker orada, birinin orada yarasını beresini tedavi etsin. Bir şekaveti göğüslesin. Bir yerin emniyet ve güvenini temin etsin. Millet korkusuz evinde, evinin yanma korkusundan uzak, Çoluk çocuğuna bir şey olmadan uzak, bir gece rahat bu uyku çeksin. Allah razı olsun bunlar sayesinde bir rahat uyku çektim der. Ve bunlar öyle bağlayıcı, öyle perçinleyici faktörlerdir ki bunlar yerinde isabetli olarak değerlendirildiği zaman ayrılıktan, gayrılıktan, imtizaçsızlıktan söz edilemez. Kanaat-ı acizanemce. Kral Faruk, siz sadece duydunuz onu. Alkışlayabileceğimiz bir insan değil. Fakat dini hisleri olan bir insan. Hususiyle misyoner teşkilatları karşısında Afrika problemini sezenlerden birisi. Ben Mustafa Necatüddin'den dinlediğimi size naklediyorum. Mustafa Necatüddin Hoca Hattat, hemşehrimdi benim, mücavir, Medine-i Münevvere'de yaşıyordu. Orada vefat etti. Devrilmezden az evvel diyor ki biz de insan yetiştirelim, biz de Afrika'ya gönderelim. Dünyanın değişik yerlerinde ne kadar irtibatımız olursa, sürgünlerimiz nerelere varırsa, gönüllü lobilerimiz oluşur oralarda. Niye Afrika, Venedik'in bilmem Venezuela'nın arkasında olacağına bizim arkamızda değil ki? Diyor. Aklın yolu bu. Ve şimdi sizin arkadaşlarınızın, Türkiye'deki yüce himmet sahibi insanların yaptığı da bu. Niye el alem dünyanın dört bir yanında var da beş on sene sonra dünyanın değişik yerlerinde gelecekte Türkiye'nin fahri lobicileri bizden değil. Önemli tarihi bir hadise. Aynen Faruk da bunu düşünüyor. Neden alem var da biz yokuz orada? Fransız var, İngiliz var, Alman var, Hollandalı var, Venedikli var ve fakat biz yokuz. Biz de olalım diyor. Değişik yerlere insan gönderiyor. Mustafa Necatüddin Hoca'nın tanıdığı bir profesör, eser profesörlerinden birisi. Üniversitede profesör olmuş. Önemli değil bence. İnsanlar yaptıkları işlerin büyüklükleriyle değerlendirilmeli ve tartılmalı. Allah inne ekremekum indallahi etkakum demiyor mu? Sizin en şerefliniz, en yüksek payeliniz, ayeti tekviniyeyi iyi okuyan kainat kanunlarını ve dini mübinin emirlerine münkad olan insandır diyor. Şerefi tekvini emirleri iyi okuyup değerlendirmede ve dinin emirlerine saygılı olmada gösteriyor. Dolayısıyla o da profesörlüğünü ayağının altına alıyor. Basit bir mücahit gibi diyeyim ben. Onlar misyoner diyorlar. O da kalkıyor, bilmem Zencibar'ın hangi kabilesinin hangi köyüne gidiyor. Gidiyor oraya dayanıyor. Vazife orası gösterilmiş kendisine. Kabileden içeriye gireceği zaman çitin önünde bir tanesi duruyor orada. Sen giremezsin diyor buraya.
Ya niye giremezmişim ben? Baksana bir sürü insan içeride dolaşıyor. Üstelik bizim rengimiz de sizin renginize biraz yakın diyor. Yabancıyı sokmayız o. Yabancılar kafa karıştırıyor. Sen giremezsin diyor. Tam konuşurken hoca orada, bisikletle gelen sarışın bir kız, bağışlayın aynen hoca şöyle demişti, pırt diye geçiyor orada. Pekala bu nasıl girdi oraya? Efendim diyor o sağlık memuru. Yaralılarımızı, arızalılarımızı tedavi ediyor bizim, pansuman yapıyor diyor. Hoca ha diyor, aynen böyle anlatmıştı, ha diyor. Demek ki ben yanlış gelmişim. Sağlık memuru olmak, doktor olmak varmış. Geriye dönüyor, elli altmış yaşından sonra sağlık dersleri alıyor bir iki sene. Yeniden orada gidip vazife yapmaya hazır hale geliyor. Bazı kelimelerde farkına varmadan değişiklik yapmışsam Allah affetsin. Mustafa Necatüddin makamı cennet olsun. Ondan dinlediğim şey budur. Şimdi el alem bunları kullanmış. Dünyanın değişik yerlerine girmiş. Siz niye kullanmayacaksınız ki? Hele bu kendi ülkenizde ise şayet. Niye dağ bağ demeden her yere ulaşmayacaksınız? Neden ova oba demeden her yere gidip otağınızı kurmayacaksınız? Neden gönülleri fethetmeyeceksiniz? Neden gönüllere girip taht kurmayacaksınız? Bu da meselenin bir yanı. Bir diğer yanı şudur. İşte görüyorsunuz bir insan çıkıyor, makul mülahazalarla diyor ki hekimlere de mecburi hizmet olsun. Savcılar mecburi hizmet görüyorlar. İlk tayin edildikleri yer bilmem kaç numara, sonra tayin edildikleri yer bilmem kaç numara, sonra tayin edildikleri yer kaç numara. Neden hekimler için böyle bir sistem uygulanmasın? Onlar için de uygulansın. İhtisas imtihanlarına girecekleri zaman kazanırlarsa kendileri için bir şey düşünülsün. Neden bir sürü elimizde pratisyen hekim var? Bu insanlar Türkiye'nin mahrum gibi görünen yerlerine gönderilmiyorlar. Neden sağlık ocakları her yerde açılmıyor? Neden isteyen insanların ister doğumda ister başka arızada, ve yine hatırlıyorum ben, adam apandisi patlamış, sancıyla kıvranıp duruyor. E bilmiyorlar bunu yani. Apandisi patlamış da ondan sancı çekiyor. Hiç unutmam yani. Tığ gibi delikanlı. Kızağa koyup getiriyorlar. Hastaneye ulaştıracakları ana kadar yolun yarısında ölüyor. Teselli adına şunu söylediklerini de hatırlıyorum bugünkü gibi. beş altı yaşındaydım. Falanın karnı öyle bir ağırdı, öyle bir ağırdı ki adam çat diye çatladı. Çatlayan başka şeydi esasen. Adamın apandisi patlamış ve zehirleniyor o insan.
E şimdi yirmi birinci asırdayız. Bu kadar muvasala imkanları var. Otobüsler var, taksiler var, uçaklar var. Yapılsın yollar. Bu oralara da ulaşılsın. Bu insanlar hala günümüzde bunları çekiyorlarsa ve bir de temaşa edip başka yerlerdeki farklılıkları görüyorlarsa, farklılığa karşı bir isyan ruhuna girebilirler. Şimdi bu mevzuda birisi çıkıp güzel bir teklif atıyor ortaya. Diyor ki onları da biz dolaştıralım böyle. Herkes feleğin çemberinden geçiyor gibi geçsin buralardan. Bir asker nasıl doğuda, batıda, bilmem nerede, bilmem nerede, bilmem nerede, denizin dibinde, üstünde, kenarında, köşesinde vazife yapıyor. Aynen öyle de onlar da her yerde vazife yapsınlar diyor. Kalkıyor birisi bozuyor bunu. Hayır diyor, yapamazsınız bunu. İhtimal ki bir kısım güçler var. Türkiye'de bağlayıcı bir kısım kuralları, kanunları, bu mevzuda sözleri bağlayıcı bir kısım müesseseleri harekete geçiriyorlar. Vaydi burada nahak yere bazı kararlar veriliyor. Adalet çiğneniyor. Ülkenin bir yanı yine ihmal içinde bırakılıyor. Bir vakadır bu. Bu açıdan da o mevzudaki çarpıklıkların düzeltilmesi lazım. Kanun yapan meclis bu mevzuda kanunlar çıkarmalı. Arkasında durmalı. Ağırlığını ortaya koymalı. Millet de meclisin arkasında durmalı. Adil olmayan ne varsa bunlar milletin bünyesine çerçöp gibi silinip atılmalı. Adalet abidesi ikame edilmeli ve milletin her ferdi mutlu edilmeli. Herkes ülkenin her yerinde gidip vazife yapmalı. Yoksa kaba kuvvetle, onları sindirmekle, düşünen kelleleri almakla hiçbir zaman feveranı dindiremezsiniz. Gayzı, nefreti sona erdiremezsiniz. Ne onu kanunlarla yapabilirsiniz, ne de eşeddi zulüm, eşeddi istibdad içinde o kanunları uygulamakla gerçekleştirebilirsiniz. Adaletten daha mülayim ve insanların gönlünü fetheden yumuşak bir silah yoktur bence. Gönülleri fethetmek istiyorsanız adaletle yapacaksınız. Şefkatle mahlukata bakacaksınız. Herkesi merhametle kucaklayacaksınız. Herkesin arkasında olduğunuzu hissettireceksiniz. Allahümme inna nes'eluke mimma sa'ale bi nebiyyüke Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem ve na'udhu bike mimma ista'aze minhu nebiyyüke Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem.